Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte demirdöküm Sargon Kombi'de F5 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. F5 arıza kodu prosestat hatasıdır, yani atık gaz sistemiyle alakalı bir arızadır. Bu durumla karşılaştığınızda resetleme işlemi yapmanız gerekir. Resetlemeden sonra düzelmediği takdirde sorunda herhangi bir düzelme olmazsa demirdöküm yetkili servislerinden konuyla alakalı olarak yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.